Oyun zamanından herkese merhabalar. FIFA 16 Galatasaray kariyerinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Galatasaray kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık hiç hatırlamıyorum. Schalke teklifi kabul etmiş. Leroy Sané. Bunu alacaktık biz ya. Tamam. Bunu alalım. 4 yıl. Şunu belirtme diyelim. Çünkü biz bunu asla oynatır mıyız bilmiyorum. Evet, en son İrfan Can'ı da almıştık en son. Onu da kadroya koyalım. Nerede? İrfan Can gelmedi mi? Ha, koymuşuz zaten. Şöyle yapalım da. Tamam. Zaten şunlar çok da gerekli topçular değil. Tamam. Kabul ettik. Bugün şu maçları yapacağım artık. Transfer bitti. Transfer kapattık transferi. Ha, gelenler tabi açıkta. Ha, bu kiralık. İyi, tamam. Zaten mutsuzmuş, gitsin. Ha, biz buna Semih'i vermiştik. Tamam. Zaten istemiyoruz Cardozo'yu. Santrforumuz var. Hadi gidelim maça. Şu formayı alalım. Yok, Gaziantep bunu alsın. Biz de bunu alalım. Çünkü onlarda hem kırmızı hem siyah var. Kadromuz iyi. Tamam, başlayalım. Ayarlara bir baksaydık keşke. Geri gelebiliyoruz mu ki? Neyse artık. Şuraları da geç. Hadi geç artık. Tamam. Şuraları, şu sinematiği izleyelim ya.
Alan Smith alongside me, Martin Tyler, and a big welcome to you to this match.
Adamlar yapıyor. Hep de geçiyoruz. Emeğe yazık, emeğe.
Gaziantepspor feature today against Galatasaray.
Biz spikeri kapatmış mıydık ki ya? Kapalıydı herhalde, hatırlamıyorum da. Bir dakika, bir daha bakalım. Orada şey çıkınca ben bir kullandım. Oyun ayarı. Ses. Maç anlatımı 7. Maç anlatımı kıs. Müzik kısık. Tamam, her şey ideal onun haricinde.
Tamam geç ya, vazgeçtim, ben de geçeceğim. Haydi bakalım. Gaziantepspor'un vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Larsson. Kim? Burak. Sen takip etme lan, yorulma. Tamam. Melo al onu. Şöyle oyunu kanatlara açacağız. Biraz da kanat yok işte. Adam gibi Emre Çolak'a kanat koyduk. Ofansif orta sahadan. Haydi Burak. Burak gerçekte bunların hiçbirini yapamaz aslında da. Öyle. Genelde öyle olunca bırakıyor. Bir dakika, bir şeyin şarjı düşüyormuş ya. Şunu bir şarja şarjdayken oynayalım. DualShock. Neyse sonra takarız. Kim lan? Allah Allah Allah. Jimenez koş. Jimenez koş. Tamam tamam. O golü yedik. Helal be Muslera. Adamsın Muslera. Tamam bir dakika. Sinematiği de izliyorum çünkü onu izlerken arada şeye bakıyorum. Şarj aleti nerede diye bakıyorum. Muslera çık al onu. Tamam. Çok güzel. Podolski şöyle bir Selçuk'a. Selçuk şöyle dur. Sen de Podolski'ye. Teles kaçsın. Telez'e. Teles. Ya ben videoyu durdurayım. Şu DualShock'a bir bakalım. Şarj aletine bir bakalım. Hemen geri gelelim. Tamam buldum. Devam edelim. Chibuike. Çok güzel bir ismi var bunun da. Chibuike. Dur şimdi gol atmamız lazım bak. Önce bir tane gol atalım, ondan sonra konuşuruz. Bir odaklanayım da ben. Melo. Tamam at Selçuk'a. Tamam sen de şöyle ya paslı gitmemiz lazım bizim. Yoksa dünya klası çok zor. Gaziantepspor bile. Bak Podolski ne yapıyor? Hah? İşte şunlar güzel. Aa, faul mü? Ben hiçbir şey yapmadım ki.
Geçmesin o top. Tamam. Selçuk ver. Ya oraya değil ya. Podolski'ye verecektin en başından. Podolski sen sürersin. Adamsın be Podolski. Şöyle Sneijder de plasesini yapsın oradan. Sneijder Allah Allah Allah. Kaleci. Ya ama olmaz böyle şey ya. Şuna bak. Sen nasıl kalecisin? Gel biriniz gelin ha. Emre. Emre sür içe. Pas ver. Selçuk vurur mu? Sol ayak değil ya Selçuk, dur. Hah şimdi yap. Gol be, Allah Allah Allah. Ya çok yakından kaçıyor hepsi ya. Şuna bak. Podolski haydi Podolski ya. Hı, Selçuk. Ya abi. Hiç olmayacak pozisyonlara faul veriyorlar ya. Melo, Melo çalımı yedin oturdun Melo. Teles ya bu Podolski çok kötü. Çok ya bugün çok kötü. Yasin de almadık. Sinan Gümüş'ü alırız neyse. Tamam. Tamam çok güzel. Muslera at oğlum. Melo güzel. Çok güzel. Ya Sneijder. Pasları veremiyorlar ya hiç. Haydi. Kayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Top alınmıyor bu FIFA'da. PES kadar kolay değil top alması. Haydi oğlum. Haydi oğlum Sneijder. Tamam. Teles'i bekle. Teles koş. Ya o geçseydi bir. Geçeydi iyiydi. Aha. Kim var? Van der Wiel var tabii orada. Tamam. Taş bizim. Ya bizim olmalı. Bizim. Evet. Haydi Emre hızlı biraz ya. Bir de zaman da geçiyor bu FIFA'da. Yavaş geçiyor da ama geçiyor yani netice itibariyle. Ne güzel ilk maçımızı kazanmışız. Hadi 1'de 1 yapmışız. Hem de Beşiktaş'a kazandık 2-0. Ama simülasyonda kazandık tabii.
Oyuncu şöyle at şimdi. Tamam. Çok güzel. Şöyle dön. Van der Wiel sen de şöyle pasını ver. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Tamam. Oo, çok güzel tiki taka yaptık ha. Şimdi Sneijder'e geçmedi. Dönemedi ki orada Burak. Ya ben aslında Burak'ı istemiyorum da. Yani kimi alacağını Burak yerine? Ya aslında mesela paramız olsa ben şeyi alırdım. Fernando Torres'i alırdım. Ama para yok. 3 milyon kaldı. 2,5'unu da zaten Sané'ye verdik mi bitiyor. Bir şey kalmıyor ki bize. Artık Şampiyonlar Ligi'nde falan başarı gelirse. Haydi Burak, utandır beni Burak. Melo çok kötü attı. Melo iyi atsaydı. Haydi. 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 Ya Marçal falan Sneijder'sin sen ya. Al şu topları artık ya. Ya koskoca Sneijder Marçal denen heriften, boya firması gibi heriften top alamıyor ya. Gerçi Sneijder ofansif orta saha. Top niye alsın Sneijder? Top gelir vurur, pas verir. Hah dur, alamadık. Allah Allah Allah. Dur Selçuk, adamsın Selçuk. Seni var ya çok beğendim ha bu maç Selçuk. Gerçi ben Selçuk'u gerçekten de beğeniyorum. Of Burak. Bizim forvetimiz var mıydı? Ha Eren var, Eren. Birazdan Eren'i alırım. Tamam. Şimdi alacağım Eren'i. Çık Burak hadi. Şeyi de alırım. İrfan Can'ı da alırım sağ kanada. Sağa mı? Yok. Sneijder'in yerine alırım İrfan'ı. Ya da Melo'nu. Sinan Gümüş'ü de Emre yerine alırım. Güzel. Yaparız işte değişiklik ya. Van der Wiel hadi. Sağ kanatta kim o? Emre. 52. Hadi Emre. Utandır beni Emre. Ya çalım atamıyorlar ki. Gerçi 76'lık adamla ben de nereye kadar gideceğim? Hani. Tamam. Tamam. Hadi Emre. Melo bak. Solda Podolski. Oo çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Offside da yok. Çek Podolski. Ya Allah'ım. Of, taca giden topu out attı ya. Aa Eren bak iyi ha fiziği falan. Bak girdi hemen fark ediliyor fiziği. Hatta 1.92 mi neydi?
Evet, ben bu videoyu çekiyorum. Bir de şey var bugün. Galatasaray Beşiktaş Türkiye Süper Kupası var. Muhtemelen o maçtan sonra gelir yani video. Hani siz onu izledikten sonra izlersiniz bu videoyu. Hadi. Hadi oğlum. Sağda biri yok mu ya? Sağ tarafa Kamara. Bir de şey vardı Eskişehir'den. Diomansy Kamara. O ne oldu ki? Oo, hiç fark etmedim, bir anda yiyorduk ha. Dur dur. Değişiklik. Değişiklik. Emre çıksın. Kim daha iyi koşuyorsa onu alacağım. Zaten şurada. Sinan mı? İrfan mı? Sinan. İrfan'ı da birazdan alırız. Muslera. Şimdi Şecu şöyle bir bak. Şöyle ha Selçuk'a ya. Çıkarken şöyle hatalar yapma. Melo çıkar şimdi. Melo çok rahat. Melo. Yani gerçekte öyleydi. Şimdi biz hata yaparız. Çok güzel Eren. Haydi Podolski. Bugün var ya, bugün kötüydün. Bugün sevmedim seni Podolski. Kusura bakma. Gel İrfan. Aa, İrfan orada oynar mı bilmiyorum da. Aa, oynamaz büyük ihtimalle. Aslında Leroy Sané var zaten. Onu alırız şimdi. Yani maaşı kabul ederse. Bir de belirtmedik ama ona da. Neyse kabul eder herhalde ya. Çünkü biz aldığının fazlasını verdik. Talep ettiğinin fazlasını verdik. Hadi. Aha girdi araya Sneijder. Bugün seni de göremedik ki. Allah'ım Sneijder delirtiyorsun adamı, delirtiyorsun. Tamam. Biz de taç. Bu maç var ya golsüz bitecek gibi ha. Oyunu aç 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 ama adam da geliyor işte. Açamıyoruz ki oyunu. Kanatlardan desem Podolski zaten kötü. Melo ya bir topu da alın be. Bir topu da alın be. Ama bak biz alamıyoruz topları. Adamlar çok rahat hemen bir ayak koyuyor alıyor. Aha bu atakta gol olur. Olmadı ama oluyordu az daha.
Haydi. Uzaklaştırırız biz onu. Orada bir adam. O Eren. Eren. Eren hadi. Eren koş. Ne olursun. Ne olursun koş. Ya. Artık yani. Diyecek laf yok ya. Hah. Ya bu ayakta duramıyor. Şu fiziğine bak. Ayakta duramıyor ya. 1.70'lik adam basıyor alıyor bundan topu. Hayır. Oo. Lan o kadar biz de denedik aynılarını. Kaleci kurtardı. Muslera baktı abi bizim şuttu. Hadi Selçuk. Bugün iyiydi Selçuk da. Bir şey yani yapamaz o da tek başına. Ya ben yapamadım aslında. <laughs> Çünkü sürekli top kaybı, sürekli top kaybı. Ben aslında FIFA'da 4-4-2 oynuyorum. Şimdi 4-4-2 oynasan kimi keseceksin? Melo'yu mu Sneijder mi? Birinden vazgeçeceksin. Aa gol. Oo, adamsın Muslera. Neyse 0-0 bitsin bari. 0-0. 2-0. Tamam. Aa, ya tek hamlede alsana eline şunu ya. Tamam. Şöyle bırak hemen. Allah! Lan PES'ten alışkanlık. Ara pası atsın kaleci diye. Eren ne olur koş Eren. Aldığıma var ya pişman ettiriyorsun bazen. Allah'ım Eren de kötü. Forvet yok. Takımda forvet yok. <laughs> Sinan Gümüş oynasın artık forvette. Hadi. Ortalayamıyor ki. Van der Wiel bile orta açamıyor yani. Böyle şey mi olur? Bizim sol bekteki ha Tellez var. Sol beke bir transfer yapalım diyecektim de. Gerek yok. Hadi Şecu. Şecu. Ne yaptın Şecu? Al eline. Tamam. Bırak. Tamam biraz da sen koş artık. Hiç yorulmamışsın çünkü. Adamlar bitti. Oo Eren. Sonunda güzel pas. Hadi 89'da gol mü geliyor? Allah'ım ya. Allah'ım Tellez ya. Tellez ya delirtiyor benim oyuncular beni ya. Karol'ü alacağım vallahi Karol. Karol bundan sonra duracak. Ya bundan sonra değil. Diğer maç Karol duracak.
Of bitti neyse. Sağlık olsun. Ya yenemiyorsan yenilmeyeceksin. Şurada bizim bir şey vardı. Sneijder'in şutu vardı. O ne oldu? Bundan hemen önceki post. Neyse. Olsun. Bu maçta böyle olsun. Şimdi kimle? Fenerbahçe'yle mi maç? Leroy Sané. 25 istiyorsun. Biz sana kaç verdik? Al 30 al. 35 al. Yok. Al 40 al. 40'ı da kabul etmezsen gelme zaten. Trabzonspor. Aa, kabul edilmiş. Gel o zaman. Tamam, güzel. Basın toplantısı diyor. Galatasaray'ı motive et diyelim. Yani sinirlendirmeyelim diğerlerini. Bence. Sinan Gümüş kiralıksa bakarız. Bir dakika videoyu bir durduralım. Ha, kaç dakika olmuş? Gelelim. Geri gelelim. Hemen durduruyorum. Yaklaşık 20 dakika falan olmuş. Herhalde yani ses kayıtlarından baktığım için. 14 5 o işte 20 dakika falan olmuş. Sinan Gümüş için ya ben tek Sinan'ı kiralamayacağım ya. İşimize yarıyor Sinan. Şimdi orada Podolski kötü oynuyor. Emre kötü oynuyor. Yani ikisini de değiştirmek zorunda kalınca Sané, Sinan, yani yapacak bir şey yok. Şimdi bu maçı bu bölüm yapmayalım ya. Bu bölümü burada bitirelim. Şeye de diğer bölüme de maçı yaparız artık. Bir de şöyle bir bakalım tabloya. 6.'yız. Şimdi Fenerler izliyorsa diyecek neden 6? Ben de diyeceğim Kadıköy'de kupa. Neyse. Beraberlik 1. Fenerbahçe 2'de 2 yapmış. Kasımpaşa 2'de 2. Mersin 2'de 2. Gaziantep 3 maç oynamış. Ya tamam, Gaziantep'i geçeriz şimdi biz. Bursa'yı bilmiyorum. Neyse artık diğer bölümde Şöyle bakalım düşüşte olan var mı? Vallahi ben hepsini düşüşte hissettim açıkçası. Podolski'yi de, Teles'de. Yükseliş de onda. Neyse. Bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir FIFA 16 Galatasaray kariyerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.